Merhaba arkadaşlar, ben Kaan, Bus Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Bus Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün yanında Efe var. Efe hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şöyle açalım. Arkadaşlar Efe ile ilk defa Bus Simulator çekiyoruz. Efe tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs>
Şu kapıyı açalım.
Aç.
Evet şimdi hava sabah olduğu için kokpit ışığını <laughs> gün <laughs> sabah olduğu için şunlar sönüyor.
Hava hava sabah olmuş.
Bir, bir kere daha yapıyoruz. Tamam. Şöyle. Uf, çok gaza geldim. Tamamdır, kalkabiliriz. Ee, Efe bu arada hoş geldin.
<laughs> Tekrardan tekrardan ve tekrardan hoş bulduk kardeşim. Oh.
Arkadaşlar şimdi ilk bölümde bayram olduğu için bayağı bir kişi vardı ama şu an olmayacak diye düşünüyorum. Gelin bakalım.
May I have a ticket, please?
Tek düzenli bir adet.
Adam sırasına bekliyorum.
iki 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 bir elli yirmi on.
Uh, I think you're... Thanks.
Bak arkadan bindi.
Bir bilet.
Önden binecekti, kesin biletsiz. Gelin lan, bilet kontrolü.
What?
Here's the ticket. What?
Varmış lan.
Oh, here you go.
Sure.
Hehehe.
Abla.
Oh, so what?
Aha ne oldu? Ulan bir de gömlek giyeceksin ya, yazık.
Oh, here you go.
<laughs> Haydi.
Abi dur ben çıkayım, sen çıkarsın.
Ben çıkayım sen çık.
Arkadaşlar bu arada Truckers M P yayınları açmayı düşünüyorum. Onu da yayınlara yaz... Yayın... <laughs> Yorumlara yazmayı unutmayın.
<laughs> Yayınlara da yazabilirler, sıkıntı yok.
Arkadaşlar Twitch'te yayında yayın açıyorum Twitch'te.
<laughs>
Ya Efe buradayken ben konuşamıyorum. Sınırını geçmişiz. Olsun.
Al işte gene suç bana.
Ya çarptım ya.
Kaldırım taşına çarptı.
Gel.
Ölmediyseniz şikayet etmeyin. Benim kurallarım böyle.
Aynen.
One ticket, please.
Ölen yoksa şikayet yok.
Günlük deneyimli öğrenci veriyoruz kardeşim.
Günlük.
Kocaman adam öğrenci. iki iki elli.
Thank you.
Öğrenmenin yaşı yoktur kardeşim.
Ya oğlum dur ya. Bak gene bir tane arkadan bindi. Ben tekrar bilet kontrolü yapacağım. C'ye basıyorum.
Sure, of course.
Here.
What? Oh, here you go.
Lerim önerim.
Eliminated.
Hız sınırlandırıcıyı açalım. Northern Spoke'a gidiyormuşuz.
North Pole.
Abi durun, siz çok trafik yaptırıyorsunuz.
Yapıp
Keep your eyes on the road.
Ya çarp. Buna çarptım işte. <laughs> Ay kapıyı açtım lan, dur.
Sığdın.
Kafam karıştı.
Oğlum kaldı lan adam öyle.
Oha. Yer çekimine meydan ok.
<laughs> Abi özür dilerim. Oğlum o ne, bir dakika dur.
Adam şey dedi. Kal ben kalacağım lan böyle, yeter artık.
Abi.
<laughs> Bu ne oğlum?
Aha. Bak ittirdim ben.
<laughs>
Yer bir şey gücü neydi lan o? Yer çekimine aykırı güçle ittirdim onu. Pencere çok aç açalım.
Çok aç aşağı.
Ya ay kaldırım dışını şimdi.
Next stop, North Spoke.
Oğlum bu niye bu kadar kayıyor ya? Gel. Ne istiyorsun teyze? Sende bilet varsa ben de Kaan diyelim.
Sure.
<laughs> Neyse.
<laughs> Ben verdim ona. Abi sen bilmiyor musun bak? Bak hemen gidebilirsin bak. Aha biniyor bak. Ay gidiyormuş lan.
Tipe bak.
Of course. Where?
I already sh- I already
Verin lan biletleri.
You saw my...
I I are here.
How?
I I
You saw my ticket already.
Abi herkeste bilet var ya. Az biletsiz gezin. Arkadaşlar bu arada ee,
Next stop, West Spoke.
iki gün sonra G T A San Andreas videosu geliyor. İkinci bölümü. Sizi bayağı beklettim G T A San Andreas severleri. Üzgünüm.
I'm thinking about getting a dog.
Really? How so?
Well, I imagine it would be awesome, though I know the work.
Ne oluyor lan?
<laughs> Ne bileyim.
Ya oğlum yapma, düzgün çekelim ya.
Next stop, West Spoke.
Çekiyoruz işte.
Hey, what are you doing now?
<laughs> Ya.
Well, I used to be a banker, but I lost it.
Abi kafayı yiyeceğim.
Hi.
Could you extend the ramp, please?
Aga be.
Oğlum bak, bak sana diyorum ki bak.
Rampa nerede? Rampa mı?
Düzgün çekelim diyorum. Ne rampası?
Rampa mı?
Rampa Aqua Park'ta rampa.
Lan engelli binecekti otobüse.
Aa dur. <laughs> Baştan söylesene oğlum, ben de diyorum ne rampası. Lan geç arkaya gel. Aşk, Kızılötesi, Yaralı Müzesi. Bu şimdi bir sonraki durakta inecek ha.
<laughs>
Yavaş gel lan biraz.
Next stop, Media Center, Astra.
Media Center Astra'ya gidiyormuşuz. Kızılötesi, Yaralı
Oh, gosh.
<laughs> Ya oğlum benlik bir şey yok yemin ederim.
<laughs> Sen kırdın sola.
Oyun oyun şey oldu.
Kol bozuk.
Sürtünme kuvveti çok fazla.
Ne?
Sürtünme kuvveti.
I'd never have guessed that Christina and Hans were related.
Yeah, me neither. It blew my mind.
Otoban yazmışlar lan.
He?
Otoban yazmışlar.
Keep your eyes on the road.
Tamam.
Ben alt yazıları açmayı unuttum ya, neyse.
Ah.
I hope they got my best side. Next stop, Media Center, Astra.
I need the ramp, please.
Ya nereye geliyorsunuz? Nere nere?
<laughs>
<laughs> Geliyorlar geri gidiyor. <laughs> Geliyor geri gidiyor sonra.
Allah'ım ya.
I think I'll try some shoes.
Abi açtım, bir dakika bekleyin. Alt yazıları açacağım.
Açacağım.
Adam geliyor geri gidiyor.
Bye. A ticket, please.
Tek deneyimlisin. bir lira istiyorsun. iki bin yirmi.
Thanks.
May I have a ticket, please?
Bak bu adam çok sinirlerim bozdu çünkü turuncu şort giymiş. Al sana. Sana bir sürü beş kuruş veriyorum.
Winter of Passion is such a great series.
Sana bir sürü beş kuruş veriyorum.
Do you think Hans will ever come?
Tamam yeter bu kadar beş kuruş.
Thank you.
Aldı ama iki lira fazla verdik lan. Ver lan parayı geri.
Of course. Here.
Here's the ticket.
What? Oh,
Here's, of course.
I already showed it.
I already shower. Gidelim. Ne oldu?
Allah'ım.
Önüme bakmadan kullanabiliyorum.
Stalker Square.
Neden? Çünkü
Bakmak gerekiyormuş herhalde.
şapşal.
Oğlum on bin lira ceza yedik, iflas edeceğiz ya. Ya hep şu şey yüzünden bak.
<laughs> Ne yüzünden?
Kadın yüzünden yolda yürüyor.
Bence kaldırımda yürüyordu, sen <laughs> çıktın yola. Aman kaldırım.
Abi bir dakika ben geçeyim.
Man to
Çok şu an biliyorum trafiği dehşet ettim ama hakkınızı helal edin artık.
Sen otobüs şoförüsün, kendine gel.
<laughs> Bir aylık maaş gitti şu an zaten.
Bir adam belki işten kovacak seni şu anda.
Kovsun daha iyi lan, borçları öderim. Oğlum bu kendi otobüsüm benim. Kaçak çalışıyor.
I need a ticket.
Haftalık düzenli bir adet. Al aga sana da beş kuruş fazla.
You're blocking the door. Thank you.
Thank you. Tamam mı? Bak şimdi bak adam geçiyor ya. Q'ya bir bastım. Durması lazım. Bak şu turuncu şortlu. Seni yakalayacağım.
<laughs> Başaramadık abi.
Başaramadık abi, yakalayamadık.
Neyi başaramadın?
Şimdi arkadaşlar şunu bir sollayayım ben diyecektim. Sola döndüm.
Is this a race?
Bu bir yarışma, evet. Kendimle yarışıyorum.
Diğer otobüs firmalarıyla yarışıyoruz.
Biraz yamuk durduk ama. <laughs>
<laughs> Biraz
I hate getting up this
Otobüs simülatör, otobüs free roam'a döndü.
bu kadar erken uyanmaktan nefret ediyorum.
Oğlum uyanma lan o zaman, sanki zorla.
Of course.
Sure, of course.
Yani.
Oh, sorry. I, I must have lost.
Ne oldu?
What? Oh.
Here you...
Here.
Sure. You saw... Hold on.
Biniyorsunuz otobüse biletsiz, tipe bak ya.
Here. Here you go.
Geçen gün de dedeyi yakalamıştım böyle.
Ne dede?
Evet, son durağa geldik arkadaşlar.
I'm afraid I'm getting sick.
Ya abi otobüs çok uzun, ben ne yapayım ya? Mercedes otobüs. Hadi bakalım in. İn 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 in. İnsin herkes.
Hurry up. We're late.
İnmeyeni dövüyorum.
Çok geç.
İnin lan otobüsten.
Bye.
Çöp atmış. Oha, dışarıdan çöpü al.
<laughs> Kolum, kolum içeriden geçiyor abi.
Süper güç. Süper. Süper güç.
<laughs>
Süper güç Kaan Bıyıklı.
Süper bıyıklı. Bıyıklı men.
Süper bıyıklı. Batman.
Bıyık men.
Batman bat bıyıklı.
Aa.
Iron Man Iron bıyık.
Bıyık men.
Evet, buradan dönüş yapacağız. Lan temizledim ya, bir kişi daha mı attı? Next stop Astral Parking. Kafadan şuna bir girsem. Aç. Ya biliyordum çarpacağımı. Evet, şöyle biraz uzaktan gitmem lazım. Aynen.
Nerede o çöp atan?
Burada.
Tamam, arka kapıları kilitledim.
Burdema.
Ön kapıları açıyorum.
Aç.
Kapıyorum ve kilitledim. Eksi para alacağız ki çok ceza yedik.
Evet.
Aa, altı bin almışız lan, iyi.
Çarpışma on altı bin mi?
Çarptık herkese ya. Şu an kırk bir bin liramız var. Ee, şu anlık otobüs alamıyoruz diye biliyorum.
Bak bakalım bir otobüs.
Setra diye bir otobüs yüz elli sekiz bin lira ama üç seviyede açılıyormuş. Burada bir sürü otobüsler var. Bu dört yüz elli bin, bu üç yüz elli bin, bu yüz yetmiş beş bin.
Oğlum şöyle. Yolcu otobüs yok mu ya adam gibi?
Yok. Ben de istiyorum öyle Tekirdağ'daki gibi olsun da.
Skin yükle.
Ankara oluyor. O da kaplama oluyor sadece.
Ya oğlum dosyalarıyla oynarsın ya. Kendi yaparsın.
Hacker mıyım oğlum ben, dosyalarıyla oynayacağım.
Evet. Ne olacak?
Ee, evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ya, diğer bölümde görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.